BİLECİK Şeyh Edebali Üniversitesi 18 sözleşmeli personel alım yapacağını duyurdu. 12 Aralık 2023 tarihi itibariyle 26 Aralık 2023'te müracaatların son günü. Müracaatlarınızı üniversitenin Yazı İşleri ve Belge Yönetim Müdürlüğü'ne şahsen veya noter vekaleti yoluyla müracaat etmeniz gereklidir. Posta, e-posta veya diğer şekildeki müracaatlar değerlendirmeye alınmayacaktır diyor. 2022 yılı KPSS B grubu puan sıralaması esas alınacaktır. Yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın alınacak bu arkadaşlar. Büro personeli alımları var. Avukat, tekniker, sağlık teknikeri, koruma ve güvenlik görevlisi, destek personeli gibi alımlar var arkadaşlar. Ben linki yorumlara atacağım. Detayları inceleyerek müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Sevgiyle kalın.